Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Ok fonksiyonları olarak ifade edilen Arrow Functions kavramını öğreniyoruz. Öncelikle bu Arrow Function kavramını teorik olarak inceleyelim. Bizim Arrow Functions olarak bildiğimiz kavram ECMAScript altıdan sonra JavaScript programlama diline kazandırılan bir kavram arkadaşlar. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Özünde Arrow function'lar daha kısa fonksiyon yazmamız için, yani fonksiyon sentaksını kısaltmak için e, ortaya konmuş. E, tabii sadece e, bu sentaksın kısaltılmasından ziyade özellikle yeni nesil programlama dilleri e, içerisinde de olan bir kavram bu. E, React, Vue nokta J S gibi frameworklerde çalışırken çok sık kullanacağınız bir özellik. O yüzden bu videoyu e, öğrenmeniz e, ve dikkatli dinle, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Arrow function'lar aslında birer function expression olarak ifade edebiliriz. Şimdi biz bir önceki videoda neyi öğrenmiştik? Function declaration, function ve expression kavramlarını öğrenmiştik. Bu da e, bir function expression, ancak bunu bir arrow function olarak ifade ettiğimiz bir e, expression olarak ifade edebiliriz. Traditional, yani geleneksel functional ex- expression'ların bir alternatifi olarak biz bunu kısaca ifade edelim. Peki arrow functions ve traditional functions e, arasındaki farklar nelerdir? Bir de buna bakalım. Bu kısımların bir kısım e, bazılarını anlamayabilirsiniz. Ancak sorun değil. İlerleyen videolarda buradaki this kavramı gibi, call, apply, bind metotları gibi bu kavramları e, ileride öğreneceksiniz. Sadece bunları teorik olarak bilmenizde fayda var. Öncelikle temel farklardan bir tanesi, arrow function'lar e, kendi bindinglerine sahip olamazlar birinci aşamada. Bunu nesne tanımında daha detaylı göreceğiz. Sadece buradaki özellikle this kavramının arrow functions'lar için kullanılmayacağını bilmeniz yeterli. Aynı zamanda arrow function'lar bir new target anahtar kelimesine e, erişemezler. Özellikle burada bir e, event kavramına girdiğimizde JavaScript'in intermediate bölümünde bu video bu video serisinin bir sonraki seviyesi bizim JavaScript Intermediate olacak. Orada daha detaylı bu kavramı anlatacağım. Aynı zamanda bizim nesne çağırma olarak e, ifade ettiğimiz call, apply ve bind gibi e, sadece nesne çağırmak için nesne kavramlarıyla, fonksiyon kavramlarıyla metotların çağrılmasını sağlayan e, JavaScript'e özgü metotlarımız var. E, bunlar için de arrow fonksiyonları uygun değil. Aynı zamanda bir constructor olarak bu arrow functions'ları kullanamıyoruz. Bir normal e, traditional function expression'ı kullanabiliyoruz. Ancak arrow function'lar bir constructor olarak kullanılamıyor. Aynı zamanda yine ilerleyen videolarda öğreneceğimiz yield kavramını da arrow functions'larla birlikte ne yapamazsınız? Kullanamazsınız. Bu temel e, farkları teorik olarak anlattım. Bunların hepsini şu anda kafanızda karışmış olabilir. Sadece teorik olarak bu kavramları bilin. İleriki videolarda e, sizlerle birlikte bu detayları yine göreceğiz. Devam edelim. E, şimdi biz burada e, traditional function declaration, az önceki videoda traditional function expression olarak kavramları ifade etmiştik. Burada biraz daha netleştirelim onu. Bizim traditional, yani geleneksel bir fonksiyon tanımlamamız bu şekildeydi. Bir function keyword ile birlikte bu fonksiyonun ismini yazıyorduk. Eğer e, bir veya birden fazla parametre dersek buraya koyuyorduk fonksiyonun özelliğine göre. Daha sonra bunu return ifadesiyle döndürüyorduk. Değil mi? Bunu bir function expression olarak yazdığımızda ise bunu bir e, isimli bir değişken gibiymiş gibi davranıp bir değişken tanımlar gibi eşittir atama operatörüyle bu anonim fonksiyonu ne yapıyorduk? Bu değişkeni atıyorduk. Bu şekilde bir yazılım vardı. Function expression. Okey. Şimdi e, bizim arrow function olarak ifade ettiğimiz kavramsa aslında bu function expression'a benzer. Ancak arada e, şu e, şöyle ifade edelim bunu. Function ibaresinin olmadığı, buradaki e, süslü parantezlerin olmadığı ve return ifadesinin olmadığı ve araya buradaki eşittir ve e, buradaki görmüş olduğumuz büyüktür işaretinin birleşimine biz ok diyoruz. O yüzden adı da buradan geliyor. Buradaki tanımladığımız arrow function bize tekrar şöyle bakacak olursak aynı function expression'da olduğu gibi bir named function, yani isimli bir e, değişken fonksiyonu tanımlıyoruz. Daha sonra buradaki ibareyi getiriyoruz. Birth year burada gördüğümüz gibi. Daha sonra buna eşittir ve büyüktür ok fonksiyonu olarak ifade ettiğimiz fonksiyonu e, operatörü koyuyoruz. Daha sonra burada da return ediyoruz. Yani burada yazmış olduğumuz aslında return ibaresi buraya tekabül ediyor.
Tabii bunun e, farklı durumlarda e, bu arrow function'ların yazılma şekilleri var. Sonraki slaytta da bu detayları göreceğiz. Burada biz konsol ekranına da e, üç tane fonksiyonu da çağırmışım burada ben. Her biri için expression arrow. Aynı sonucu aldığımı buradan görüyorum. Burada e, yaşı hesaplayan bir fonksiyon yazdım ben. Şimdi biraz da e, bu arrow function'ların e, parametre durumuna göre veya çoklu satır durumuna göre şekillenme durumlarına bakalım. Tekrar edelim. Burada bir traditional function'ımız var. Yaşı hesaplayan. E, bu şekilde function ibaresiyle başladığım bir ifadeyi daha sonra herhangi bir function ve return ibarelerini kullanmadan ne yapıyorum? Eş atama operatöründen sonra buraya aç kapı parantezde burada parametre yazıyorum. Daha sonra ok fonksiyonuyla birlikte burada da return e, return parametresini ne yapıyorum? Yazıyorum. Bu tek satırlık bir return işleminde geçerli olan bir durum. Peki e, ben burada gördüğümüz gibi bunun bir formüle e, sentaksını da burada belirttim. Yani burada isterseniz bu süslü parantezi de tek kal, e, düzeltiyorum. Burada aç kapa parantezi de kaldırabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yazabilirsiniz. Yani bu birth year'ı parantez olmadan da ne yapabilirdiniz? Yazabilirdiniz. Burada onu gösteriyor. Tek bir e, operatör olduğu zaman, e, düzeltiyorum, parametre olduğu zaman biz sadece bu aç kapa parantezi de yazmadan bu e, istersek yazabiliriz. Burada parametreyi birinci aşamada, daha sonra da buradaki expression'ı, bu bir return ifadesi de olabilir. İkinci aşamada da bunu yazıyoruz ve araya sadece buradaki ne geliyor? Arrow function, function parametremiz geliyor. İşaretimiz geliyor. Peki bu birden fazla parametre olsaydı ne olurdu? O zaman buraya aç kapa parantez zorunluydu arkadaşlar. Zaten burada gördüğümüz gibi kaç tane parametre koyarsak o kadar ne oluyor? Ee, parame-, e, parametre getirebiliyorduk zaten bunun içerisine. Ancak burada e, aç kapa parantezler zorunlu hale geliyor. Tabii e, önceki videolarda fonksiyon tanımları yaparken parametre kavramını da öğrenmiştik. Default parametreleri de yine arrow function'larda kullanabiliyoruz. Burada yine aynı normal bir fonksiyon tanımlamasında olduğu gibi buradaki default parametreleri bu şekilde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Ancak E, eğer ki bizim birden fazla satırımız varsa, burası önemli arkadaşlar, şu ibare. Çoklu satır bir statement yazacaksak burada, o durumda süslü parantez getirmemiz gerekiyor. Yine tabi bu tek bir parametre ise bu olmayabilir. Olabilir de, bu size kalmış. Ben genellikle e, bu aç kapa parantezleri koymaya özen gösteriyorum. Çünkü daha e, okunaklı oluyor. E, benim için tabii. Sizin tercihinize kalmış. Eğer birden fazla satır varsa buradaki bir e, burada sadece bir return işlemi yapmayacaksak aynı zamanda bir e, işte değişken tanımlanmış ve on değeri atanmış burada. Bu durumlarda süslü parantez, e, aç kapa süslü parantezler kullanmanız şart ve süslü parantez kullanırsanız da return ifadesiyle dönmeniz şart. Bu e, ana kurallardan bir tanesi arkadaşlar. Evet, burasının e, buradaki sentaksı farklı e, durumlardaki e, sentaks yazılımlarını ifade etmeye çalıştım. Bunu aklınızda tutun. Burası önemli. Örneklere bakalım. Daha anlaşılır, anlaşılır yapalım bu e, traditional fonksiyon, fonksiyonla arrow fon, e, fonksiyon expression'ın arasındaki hem farkı da anlayalım. Burada birinci aşamada biz ne yapıyoruz? Tek parametreli bir fonksiyonumuz var. E, ve burada bir return işlemi yapıyoruz, değil mi? Yani buradaki e, x'i kendisiyle çarpan, yani x'in e, karesini alan bir fonksiyon bu. Biz bunu birinci aşamada ne yapabiliriz? Buradaki fonksiyon ibaresini kaldırmışız. Burada da keyfe keder bir süslü parantez koymuşuz. Ee, değil mi? Süslü parantez koymuşuz. Bu süslü parantezlerin ister eğer yazarsak da return zorunlu hale geliyordu. Bunu tekrar ifade edelim. Bunun daha da kısaltılmış hali, biz e, süslü parantezleri kaldır, kaldırıp return ibaresini de kaldırıp direkt bu şekilde de ikinci e, alternatifte ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Aynı zamanda burada aç kapa parantezi de kaldırarak daha da basit hale getirebiliriz. Eğer birden fazla parametre olursa ikinci durumda arkadaşlar şurada yine zaten bizim geleneksel fonksiyon e, anonim fonksiyon olarak yazma şeklimiz bu şekildeydi. Biz bunu bu durumda parantez kullanmamız zorunlu. İki parametre olduğu zaman. Burada eğer tek bir satır varsa return ibaresini de kaldırarak, e, süslü parantezleri de kaldırarak bu şekilde dönebiliriz.
Eğer bu boş bir fonksiyonsa ne olacak? Boş fonksiyonsa arkadaşlar buradaki ibareyi koymamız, aç kapı parantezi koymamız zorunlu. Bunu koymamız gerekiyor. Yine aynı mantıkta e, burada da ne yapabiliriz? E, herhangi bir return ifadesi ve süslü parantez kullanmadan biz dönüş yapabiliriz. Burada da yine çoklu satıra bir örnek var. Eğer ki biz e, birden fazla e, işlem yapacaksak bu e, arrow function e, şeklinde tanımladığımızda süslü parantezi ve return statement'ını ne yapmamız gerekiyor? Getirmemiz şart oluyor. Burada da gördüğünüz gibi e, bir e, işte x ile y'yi toplayıp daha sonra bunun işte K D V ile çarpı, çarpan e, ne yapmışız burada? Bir fonksiyon yazmışız. Yani toparlarsak burada e, biz e, bir e, istersek yani bir, tek parametreli bir durumda hiçbir return ve süslü parantez kullanmadan ne yapabiliyoruz? Getirebiliyoruz. İstersek bunu da kaldırabiliyoruz tek parametre varsa buradaki açık kapı parantezleri. E, birden fazla e, parametre varsa e, dilersek e, ne yapabiliyoruz burada? Süslü parantezden sonra return, e, burasını tekrar altını çiziyorum. Eğer bir süslü parantez varsa muhakkak bir return e, statement'ını ne yapmanız lazım? Yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Yani burada bir açık kapalı bir şekilde return işlemi yaparken şu işlemde burada açık bir şekilde return e, olması gerektiğini ifade etmiş. Şimdi sentakslara biraz daha bakalım ve burada da artık e, şeyi bitirelim bu teorik bilgilendirmeyi. E, zaten önümüzdeki e, yapa, videolarda yapacağımız uygulamalarda arrow function'ları da kullanacağız. Burada son olarak sentaks kavramında şuna dikkat etmek gerekiyor. Burada gördüğünüz birden fazla sentaks yazım var. Yani e, tek satırda yazma, alt alta yazma. Burada şu arrow function'ı e, işaretini hiçbir şekilde alt satıra geçiremezsiniz arkadaşlar. Geçirdiğiniz e, anda size hatayı verir. Yani bu şekilde tanımlayıp ondan sonra burada parametreleri yazıp buraya kadar tamam. Burada alt satıra geçemezsiniz. Burada muhakkak ne yapmanız lazım? Bir arrow function tanımlamanız gerekiyor. Arrow function'ı bu satırda tanımladıktan sonra siz burada gördüğü gibi aşağıya bunu burada return eden, return bir eden bir durum var. Aynı şekilde burada dilerseniz nasıl bu parametrelerde aç kapı parantez koyuyorsanız buralarda e, da e, return ibaresi koymadan sadece bir öncelik vermek gibi düşünün burayı. Buraya da aç kapı parantez koyabilirsiniz. Ancak eğer süslü parantez getirirseniz buraya muhakkak bu return ifadesini ne yapmanız gerekiyor? Koymanız gerekiyor. Aynı zamanda burada parametreleri de isterseniz alt alta da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Getirebilirsiniz.
Yani yazım sentaksı bu şekilde. E, muhakkak şuradaki parantezle e, şurada özellikle bunun altını çizeyim. Bakın şurada gördüğünüz bir şey var. E, alt satırda da yazabilirsiniz. Ancak eğer bu parantezi nerede kapattıysanız onun yanına getirmeniz gerekiyor. Yani şunu bir daha e, az önce şey kalemi kaybettim. Şunun birleşik olması gerekiyor. Yani şurada her ne kadar buraya koymamız gerekiyor dedim. Buradaki şey önemli. Buradaki yazım şekli önemli. E, böyle farklı yazım sentaksları da var arkadaşlar. Evet. E, ok fonksiyonlar, arrow function olarak bildiğimiz kavram bu şekildeydi. Yani biz farklı e, parametre tiplerine göre toparlarsak e, farklı parametre veya multiline çoklu satırlarda e, farklı yaklaşımlar, e, yazım sentaksları oluyor arrow function'larda. E, arrow function'ların hem geleneksel fonksiyon deklarasyonunun hem fonksiyon expression'ı nasıl olduğunu da ifade ettik. Aradaki farkları da söyledik. Bu farkları ilerleyen videolarda özellikle şuradaki this e, kavramını da e, şeylerde işte obje, nesne kavramlarına girdiğimizde daha net anlayacağız. Özet olarak arrow function'lar ECMAScript altıdan sonra gelen bir yenilik ve çok önemli bir kavram. E, büyük bir ihtimalle ileri seviye JavaScript programlaması e, yazdığınızda arkadaşlar bu arrow function'ları çok sık kullanacaksınız diyorum. E, bir sonraki videoda yine JavaScript'in ileri konularına gireceğiz. E, detaylı konularını öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.